Kurumsal marketlerle ilgili fırıncının para kazanma şansı yoktur. Şöyle bayat iadesi, diğer konular, parasal konular, yani bayat iadesini alacaksın. Senden çeşitli şeyler altında, yani kullandığın poşeti dahil olmak üzere senden parasını alıyor. Eldivenin parasını alıyor senden. Yani ben 15 senelik bir üretici olarak 15 senenin içerisinde bir fiil 12 sene mal verdim bunlara ben. Hiçbir türlü para kazanmadım. Ne oldu? Sadece ve sadece rahat çalıştım maddi anlamda ama para kazanma anlamında kesinlikle para kazanmadım. Ve kim para kazanıyorum diyorsa benim konumumdaki fırınların hiçbir tanesi doğru değildir. Yani para kazanma şansı yok. Senden bir taraftan alıyor, diğer taraftan sana çeşitli bahanelerle eldivendi, poşetlemeydi, değişik faturalarla senin karşına geliyor. Yani fırıncının para kazanma şansı yok yani bu konumda. Senden değişik değişik şeyler talep ediyor. Senin malına senin haberin olmadan 1 liralık ekmeğe 80 kuruş istediği fiyata satıyor. Hiç senin haberin olmadan sana da yansıtıyor direkt olarak. Yani sen imzayı atarken çoğu şeyleri görmeden imzanı atıyorsun sözleşmende. Fakat senden istediği gibi bu paraları kesiyor. Kurumsal marketlerin diğer bir yanı da şu. Siz mal veriyorsunuz. Belli bir süre sonra sana geliyor, diyor ki ben sana diyor ne kullanıyorsun? Un kullanıyorsun. Sana diyor un vereyim diyor. Piyasada un 100 lira 120 lira iken o sana üstüne kendi de bir fiyat koyuyor. Seni bir de mecbur koşuyor. Bu şekilde de yani senden kar amaçlıyor. Yani bir şekilde senden bu paraların sana kazandırdığı parayı senden bir şekilde tahsil ediyor. Diğer bir konu da şu, kestiğiniz faturalarda ciro primiydi, eleman gideriydi. Yani bunları da size fatura olarak gönderiyor. Raf ücreti alıyor senden. Yani bunların hepsini senden alıyor. Yani şöyle bir cebinden koyup diğer bir cebinden alma şeklinde. Yani para kazandırma şansı yok. Hiçbir şekilde yok. Yani para kazanıyorum, kurumsal markete ekmek verip para kazanıyorum diyen kendini kandırıyordur. Ben 12 senede ben para kazanamadım. Kimsenin kazanacağını da zannetmiyorum. Yüklü kapasitede çalıştım. Ayda ben 150 bin lira, 170 bin lira fatura kestim. O şekilde ben mümkün değil para kazanamadım. Çünkü niye? Bayatıydı, bir takım faturalarıydı, ciro primiydi, bilmem o suydu, %15 şeyiydi. Bir sürü senden geri alıyor. Yani kestiğin faturaları sen zaten tahsil edemiyorsun. Yani sen kestiğin faturayı aynı parayı tahsil etme şansın yok. Muhakkak faturalarında, yani kestiğin faturalardan geri dönüş olarak sana en az 10 bin lira civarında bir para oluyor. Bu da nedir? Senin kazanacağın parayı senin elinden almak demektir. Yani sana daha doğrusu para kazandırmak istemiyor. Seni kullanıyor, sadece kullanıyor. Yani sadece senin malını nasıl alıyor? Senden 1.20 liradan alıyor, 1 lira 20 kuruştan alıyor. Sana değişik bantlarda faturalar kesiyor. Ciro primiydi, elemanıydı, eldiveniydi, poşetiydi. Bu şekilde senden tekrar geri alıyor parayı.
Yani sen verdiğin ekmek parasını 1 lira, 1 lira 20 kuruştan verdiğin ekmek parasını sen 1 liradan bile alamıyorsun. Yani bir taraftan veriyor, diğer bir taraftan alıyor. Zaten bunların politikasında, sisteminde şöyle bir şey. Ne güldürme ne de öldürme. Yani seni zaman içinde kullanıyor. Sömürüyor seni yani. Seni sömürüyor. Tamamen öldürmüyor çünkü öldürürse senin yanına bir şey, herhangi bir ikinci bir şey bulamıyor. Alternatif bulamıyor. Alternatif bulamadığı için seni ne öldürüyor ne güldürüyor. Bir de seni mahkum ediyor. Şöyle mahkum ediyor çünkü kapasite eksikliğin var. Sen diyorsun ki ben bu kapasitede çalışmam lazım. Çalışıyorsun o kapasitede, dediğin kapasitelerde çalışıyorsun fakat ne yapıyor senden? Bakıyor ki bu para kazandı. Gördüğü anda sana değişik faturalarla sana bunu senin elinden alıyor bunu. Yani para kazanıyor gibi görünüyorsun fakat tam tersi ay sonu hesap yaptığın zaman değil kazanmak, bakıyorsun ki hiç elde avuçta bir şey yok. Yani boşuna bir hamallık ediyorsun. Diyorsun ki para bekliyorsun ki kazanmışım diye ama kazanmamış oluyorsun. Zaten biz kurumsal marketlere ekmek verirken biz aracı firmalarla zaten sözleşme yapıyoruz. Şimdi birinci el biz oluyoruz. İkinci el bir aracı kurum oluyor. Üçüncü el kurumsal market oluyor. Yani A, B, C fark etmez bunlar. Biz ilk elden veriyoruz fakat bu iki el değiştiriyor gidene kadar. Bizim el, yani biz aracı firmayı kazandırıyoruz yani. Aracı firmalar yani böyle yüklü miktarlarda paralar kazanıyorlar. İnsanların parasını, fırıncının parasıyla para kazanıyor. Yani sana 75 günlük ödeme şey yapıyor. Bir ay alıyorsun, 75 günde bir ay alıyorsun ödeme. 45 gün içeride standart tutuyor bunu. Yani senin üstünden her türlü bir para kazanıyor.